Bir apartmanın önünde üç kişi oturuyordu. Onları fark etmeyen bina sakinlerinden biri de yukarıda balkonda sünger yıkıyordu. İşte o anlarda aşağıda oturanların üzerine su döküldü. İçlerinden biri çok sinirlendi ve on dakika sonra elinde silahla geri geldi ve evi kurşunladı.
Sünger yıkadım. Oradan onlara su geliyor. Silah sıkıp gidiyorlar.
Balkonda sünger yıkayan kadın apartmanın altında oturanları görmedi. Yanlışlıkla üç kişinin üzerine su döktü. İçlerinden biri sinirlendi. Birkaç dakika sonra evi kurşunladı.
Bu silah onların üzerinde ne arıyor? Demek ki bir sorun var. Çocuklara gelebilirdi. Benim çocuklarım orada odada yatıyorlardı.
Bir kadın iki erkek Esenyurt Pınar Mahallesi'nde işte bu binaya misafirliğe gelmişti. O üç kişi geldi Esenyurt'ta işte bu binanın önüne oturdu. O anlarda bina sakinleri de balkonda sünger yıkıyordu. İddiaya göre aşağıda oturanları görmediler ve yıkadıkları süngeri balkona astılar. O anlarda süngerden dökülen sular aşağıda oturanların üzerine döküldü.
Merdivenin altında oturuyorlar. Benim onları görmek gibi bir şansım yok. Oradan onlara su geliyor.
Çok geçmedi. Sadece on dakika sonra içlerinden biri elinde silahla apartmanın önüne geri geldi. Silahını çıkarttı, balkonu hedef aldı ve tetiğe bastı.
Bir ağız dalaşı yok, yüz yüze geldiğimiz yok. Bir tartışma yok. Gündüz vakti mahalle çocuk kaynıyor biliyorsunuz.
Ateş eder etmez de çevirdiği taksiye binip kaçtı. Aile neye uğradığını şaşırdı. Şans eseri ölen ya da yaralanan olmazken polis eli silahlı o saldırganın peşine düştü.